Radıyallahu anhuma قال ضرب بعض أصحاب النبي sallallahu aleyhi ve sellem خباؤه على قبر وهو لا يحسب أنه قبر. İbn Abbas diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bazı sahabiler gitmişler bir mezarın üzerine çadır kurmuşlar. Mezara basılmaz ama haberleri yok, bilmiyorlar mübarekler ya. Oranın mezar olduğunu bilmiyorlar. Sonra diyor ki فَاِذَا قَبْرٌ اِنْسَانُ يَقْرَأُ سُورَةُ الْمُلْكِ hatta hatema. Bir de bakmış ki kabirden ses geliyor. Tebârekellezî biyedihil mulk suresini okuyor kabirdeki. Ses geliyor. فَأَتَى النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve sellem فَقَالَ يَا رَسُولَ اللّٰهِ ضَرَبْتُ خِبَائِي عَلَى قَبْرٍ وَأَنَا لَا أَحْسِبُ أَنَّهُ قَبْرٌ فَإِذَا قَبْرٌ إِنسَانُ يَقْرَأُ سُورَةُ الْمُلْكِ حَتَّى خَتَمَهَا. Geliyor. Bunu aynı şekilde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Diyor ki ya Resulallah, ben çadırımı bir yere kurdum ama bir de baktım içeriden sesler geliyor. Ora mezarmış. Mezar olduğunu bilmedim. İçeriden Tebârekellezî biyedihil mulku ve huve alâ kulli şeyin kadir suresini bitene kadar ses geldi, okudu diyor içerideki diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor arkadaş bakın fekâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hiyel mâni'a diyor. Mania'nın engelleyici, kabirdeki azabı engelleyecek sure yani. Yılanın televizyonda görsek, şurada görsek korkuyor yani televizyonda görsek korkuyor yılanı yani. 1,5 metre yerde adam gelecek seni sokmaya yani. Seni yemeye gelecek. Bak işte sen Tebareke suresini okumuşsan Peygamber Efendimiz hiyel münecciyehu tuncihi min azabil kabr. O koruyucu, neyin koruyucusu? Seni diyor cehennem kabir azabından koruyacak olan sure. Adama veriyor çocuk da yok yok okumayacağım diyor. Yok. Yazık yani, nasibi yok yani.